Büyük Plan kanalından herkese merhabalar. Enerji ve Tabii Kaynaklar Bakanı Fatih Dönmez, Kırgızistan ile madencilik alanında geliştirilecek işbirliğinin çerçevesini oluşturmak için bir anlaşma imzalanacağını belirterek, bu mutabakat zaptının, madencilik faaliyetlerinde atacağımız adımların yol haritasını belirleyeceğine inanıyorum. Ayrıca, Kazakistan ile de enerji ve doğal kaynaklar alanında işbirliğimizin geliştirilmesine yönelik ortak çabalarımız var. İnşallah bunları daha da hızlandıracağız dedi. Dönmez, çevrim içi düzenlenen Türk Dili Konuşan Ülkeler İşbirliği Konseyi Enerji Bakanları toplantısında değerlendirmelerde bulundu. Türkiye'nin yeni tip koronavirüs salgını döneminde hızlı ve etkili önlemler aldığına değinen Dönmez, enerji arz güvenliğinin oldukça kritik olduğunu ifade etti. Dönmez, iki bin yirmide ulaşılan toplam doksan altı gigawatt kurulu gücün yüzde elli ikisinin yenilenebilir kaynaklardan oluştuğunu ve elektrik üretiminde yenilenebilir kaynakların payının yüzde kırk ikiyi aştığını kaydetti. Gelecek ay bir gigawattlık yeni güneş enerjisi ihalesinin yapılacağını açıklayan Dönmez, küresel enerji yatırımları azalırken Türkiye'de geçtiğimiz yıl Avrupa ve Orta Doğu'daki ilk ve tek entegre güneş paneli üretim fabrikasının açılışını yaptık. Benzer şekilde rüzgar ekipmanlarının üretime yönelik fabrikanın da kurulumu tamamlanmış olup çok yakında üretime başlayacaktır. Böylelikle hem enerji arz güvenliğine hem de yerel istihdama ve teknolojik altyapıya katkı yapmış oluyoruz ifadelerini kullandı. Dönmez, enerji arz güvenliği çerçevesinde uzun vadeli, dengeli ve rasyonel planlamalar yapıldığını vurgulayarak, Türkiye olarak elektrik üretiminde elektrik, doğalgaz ve yerli kömür gibi kaynakların yanı sıra güneş, rüzgar ve jeotermal gibi yenilenebilir kaynaklarla çeşitlendirme yapıldığını ve iki bin yirmi üçte nükleer enerjinin de bu kaynaklara ekleneceğini belirtti. En yeni, en güncel haberler için kanalımıza abone olmayı unutmayınız, esenlikle kalın.